B D P heyetinin bir İmralı ziyareti gerçekleştirdi ve e, Öcalan'ın mesajı yayınlandı. E, Öcalan süreçten umutlu olduğunu ancak derin müzakerelerin gerektiğini ifade etti. Bununla ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz efendim?
Henüz bana gelmiş bu konuda net kesin bilgiler yok. Net kesin bilgi olmayınca o konuyla ilgili de yorum yapmak doğru olmaz. Çünkü İmralı'da ne konuşulmuştur, ne yapılmıştır, bunu bilmediğim için de B D P heyetinin açıklaması üzerinden yorum yapmam sıkıntılı olabilir.
Peki şunu sorabilir miyiz bu noktada efendim? E, B D P ile İmralı arasındaki makas açılıyor mu giderek? Zaman zaman B D P'den çözüm süreciyle ilgili e, olumsuz açıklamalar geliyor ancak İmralı'dan da e, umutluyuz çözüm sürecine dair.
B D P'nin İmralı'yla arasının açılıp açılmamasından çok B D P verdiği mesajlarla e, Adalet Bakanlığımızla arasını açmamaya gayret etsin. Eğer verdiği mesajlar bu dozda gidecek olursa bu sefer Adalet Bakanlığı ile arasını açar ki böyle bir görüşmenin ipleri kopar. Bunu bir defa çok açık net söylemek zorundayım. Çünkü böyle sınırı aşan ve tahrik kokan e, mesajlara hükümet olarak biz de evet diyemeyiz. Yani bunu söylemek isterim.